Herkese merhaba sevgili dostlarımız. Hestia Ruhun Ateşi ailemize hoş geldiniz. Ben Ceren Yazgan ve sevgili dostum Tülgün Bıçakçıoğlu Üstel ile sizi şaşırtarak bu sefer bir dolunay ve yeni ayda değil, bir Venüs retrosu ile ilgili bir yayınımızla beraberiz. Hoş geldin Tülgüncüm.
Merhaba Ceren'ciğim, hoş bulduk.
Evet sevgili dostlar, bugün hazır balık yeni ay etkisindeyken ve diğer gökyüzü mesajlarını da dinleyerek içimizden kısacık da olsa bir sohbet açmak geldi. Ve konumuz az önce de bahsettiğimiz gibi Koç burcundaki Venüs retrosu. Evet, yirmi yedi Mart'a kadar Venüs Koç burcunda retroda olacak ve yirmi yedi Mart'tan on iki Nisan'a kadar da Venüs Balık burcunda retro yapacak. on dört Mart'ta Başak'taki ay tutulmasına giderken kendini iyice hissettiren bu retroda neler yapmalıyız kısacık sizlerle bahsedelim, değinelim istedik. Evet Tülgüncüm, senin okumalarına kulak verelim istiyoruz. Çünkü gerçekten şu sıralar hem etrafımızda hem bizim bireysel hayatlarımıza dahil olmak üzere ilişkiler konusunda bayağı bizi bu Venüs'ün retro hareketleri bayağı güzel mesajlar veriyor. Evet, sendeyiz.
Evet, şimdi söz konusu Koç burcu temaları olduğu için özellikle ilişkilerde, para kazanma evinde, iletişimde tetiklenmeler yüzünden yanlış anlamalar ya da eski sistemde, hani bitirdiğimiz o eski sistem var ya, gökyüzünün bitti diye mesaj verdiği, o eski sistemde yine bizim hakkımızı gasp eden durumların yeniden böyle gasp etmeye çalışması gibi bir durum söz konusu. Ama burada sadece tetiklenme olarak var, gerçek olarak yok. Doğal olarak da ilişkilerde denge arayışı güdü olarak çok tetiklendi herkeste, iletişimde ve ilişkilerde. Herkesin kendi haritasındaki Koç burcu evini iyi anlamasını öneriyoruz. Bu dönemden sağlıklı çıkmak için bir anda galeyana gelmemek çok önemli. Hızlı ve fevri davranmamak çok önemli. İçerideki ileriye gidiş için azmimizi ve tutkumuzu yitirmemek, pes etmemek çok önemli. E, üstelik de tutulmaya giderken yedi Mart'ta, yani yarın, Güneş, Balık, Mars, Yengeç üçgeni yaşanacak. Bu da çok güzel bir etki. Bundan da faydalanmamız gerekiyor aslında, korunma enerjisi. E, lütfen kimse galeyana gelip hakkımı arıyorum, kendimi savunacağım diye yanlış yöntemler, haklıyken haksız konuma düşecek durumlar, Kalp kırmalara gitmeyin. Gökyüzü konumlarından anladığımız mesaja göre büyük değişim ayının içindeyiz. O yüzden önce kendimizi savunma şeklimizi, o üsluptaki savunma şeklimizi aslında haksızlık oluyor diye o mağduriyet enerjisinden başka bir bakış açısına geçmemiz için çok önemli bir geçiş sürecindeyiz. Tabii ki bu dönemde geçmiş yaralarımız tetiklenebilir. Geçmişte bizi yok sayan, kalbimizi kıran, hakkımıza giren insanlar, durumlar gündemimize yeniden gelebilir. O eski sayfalar açılabilir. Bu sefer tetiklenmeyip sakince kendi sınırlarımızı çizip hakkımızı en iyi ve etkili yoldan nasıl arayacağımıza karar vermek çok önemli. Bunların cevabı tek değil. Tamamen sizin hayat ve varlık amacınızla ve şu anda yani kendi doğum haritanızda Koç burcundaki gezegenlerinizle de çok alakalı. En önemli etkiyi Şiron Koç burçları alıyor zaten. Çünkü e, o konuda öncüler ve şifacı olacaklar. Geriden gelenlere de bunu anlatacaklar. Geçmişte sizi yaralayan her konunun hakkında ilahi adaletin geldiğini görme ve iyileşme dönemi başlıyor Şiron Koçlar. Ee, sakince sınır çizmek ve kararlı kalmak çok önemli. Ama paranoya, kurgu, o ne dedi, bu ne yapmıştı, nasıl yapmıştı diye yeniden o anı hatırlayıp öfkelenmek aslında zihni boşa oyalayarak ya oradaki konulara değil aslında varlık amacınıza kafa yormak şu dönemde çok önemli. Çünkü sizi tuzak olarak geç, geçmişe çekebilir. Venüs Koç kendi varlık amacını kavrayabilene, ilişkilerde kendi sınırını çizmesine olanak sağlayacak, pozitif bir alandan oraya yer açacak ve para kazanma ve bolluk enerjisini de barındıran Venüs, eğer kendi hakkımızı almayı üslubuyla ve haritamızdaki işaretlerle yapabilirsek, yirmi dokuz Mart'taki Koç tutulmasında da artık bu konuda sınırları ve çizgileri belli ve görünür hale getirme enerjisine girmiş olacağız. O zaman da bu dönemi verimli geçirirsek o tutulmayla beraber önümüzdeki altı ay gayet güzel ve farkındalıkla geçecek. Unutmayalım, kendi varlık amacımız, kendi haklarımız, sınırlarımız bizim bu dünyaya geliş amacımıza bizi ulaştırıyor. O yüzden ilişkilerde ve para kazanma evinde sinire, geçmişe takılmamak, öfkeyle hareket etmemek ya da pes edip vazgeçmemek ya da saldırmak çözüm değil. Çözüm herkesin kendi haritasındaki Koç burcundaki evinde diyorum ve kısacık bu sohbetten bunları söylüyorum. Sözü de sana bırakıyorum Ceren.
Sağ ol Tülgüncüm. Yani dünkü Instagram postumuzda da yazdığımız gibi özetlersek, Venüs Koç Retro'dayken yani yirmi yedi Mart'a kadar ilişkilerde cesur ama dikkatli olmamız, sabırlı davranmamız ve aceleci kararlar almamamız gerekliliğini bizi altını çizerek söylüyor. Ve bunu da yaparken geçmişteki sayfaları yeniden aralıyor adeta. Eski ilişkilerimizle yüzleşmemiz ve kişisel değerlerimizi sorgulamamız için yardımcı oluyor aslında bize.
Orada neyle suçlandıysak şimdi kendi hakkınız ve sınırlarınız için bu sefer Koç burcu size cesaretle sınır çizmeye davet ediyor adeta. Haritalarımızdaki Koç burcu yerleşimiyle eskiden yaşadığımız haksızlıklara sınır çizerek yaşamamayı seçmek için yirmi yedi Mart'a kadar bize süre veriyor sevgili dostlar. Evet sevgili dostlar, kısacık da olsa sizinle bu bilgileri paylaşmak istedik. Başak Burcu'ndaki tutulma sohbetimizle görüşmek üzere diyoruz ve her zaman olduğu gibi sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.